Selam arkadaşlar. Jungle yapıyoruz. İnşallah tek atacağız. Q'yu açtık hemen. Bam güm giriyoruz. Nereye ganklesek? Bot iyi durumda. Güzel. O ne? Aha geldi. Gençler yardım lazım arkadaşlar. Arkadaşlar buraya yardım lazım. Ben bunu keserim ama. Aha Q boşa gitti. Sıçra atar dedim ama atmadı kavat ya. Neredesiniz? Gelseniz oğlum, o bana gelecek ya. Öldürttük kendini kanka.
Seni kahpe beni tuzağa düşürüyor.
Kanka takım geldi kanka. Kanka takım geldi kanka. Öl işte oğlum, bana kalsana. Kit bana da kalmadı ya. Bak hele ya. Master'ın sağ solu belli olmaz arkadaşlar. Dikkat etmemiz lazım. Arkadaşlar merhabalar. Biliyorsunuz bir çekilişimiz vardı geçtiğimiz pazar. Fakat bu çekilişimizi yapamamıştık. Çünkü bana abone olmuştunuz fakat ben sizin aboneliklerinizi görememiştim. Lütfen bu durumu YouTube'da ayarlara gidip işte gizlilik bölümünden aboneliğimi karşı tarafın görüp görmeme bir tik var. O tiki açarsanız sizin abone olup olmadığınızı görebileyim. Abonelerimden sadece 7 kişi görünüyor. Aboneliklerinizi açın ki çekilişi bu önümüzdeki pazar yapmaya karar verdim. Aksi takdirde bir haksızlık olacaktı. Lütfen o gizlilik ayarlarından aboneliğimi karşı tarafın görüp görmemesini tikini kapatırsanız bu şekilde çekilişe katılabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim. Yine de açmayanlar olursa sadece yorum yapanlar ve bende görünen abonelerden yapacağım. İyi günler diliyorum. Ben Yampiri'yi de alalım. Aha, bot ölüyor. Bıraktık Yampiri'yi, koşuyoruz. Kanka geliyorum, buraya doğru gelsen. Güzel kestin, geliyorum. Geliyorum bebeğim. Geliyorum. Devam et.
Dadi dadi polis Emre geldi. Orospunun evladı.
Nereye kaçacaksın lan? Nereye kaçacaksın lan? Ha? Ha? Nereye kaçacaksın? Ha? Arkadaşlar yardım edelim. İtelim burayı.
Hadi donsan artık. Kıvılcım esmiyor.
Kanka, rahat ol. Kanka buradayız. Rahat ol. Sakin ol. Bana doğru gel. Bana doğru sana bir kalkan vermeye çalıştım. Veremedim galiba. Kanka öldün ama ha. Burada bu kadar farm duruyor.
Benim okuduğum mektebin amına koy.
Nereye gideceğim? Ha? Geçmiş olsun. 2 skor. Gayet iyi. Bence de VP kanka. Hemen base atıp gelelim. Geliyorum. Aha. Aha, şu yaklaş. Şuraya yaklaş. Şuraya yaklaş. Şuraya yaklaş. Hoppa buradayım bebeğim. Seni böcek seni. Seni şimdi kim kurtaracak lan benim elimden? Kavat. Geçmiş olsun. Geber lan. Ha? Sen kimin ormanına giriyorsun? Hadsiz.
Bir ejderi daha yozlaştırmalarına müsaade etmem. Yeminim.
Oh. Bunu alalım hemen. Bota yürüsek olur mu acaba? Oh, Shen'e bak. Adamdır Shen ya. Shen'e adamdır ya. Ulti attı. Kanka geldim. Kalkanı da verdim. Ne yapıyor bu? Kalkan da Q ve Q öldü. Güzel. 4-0 olduk bu arada. Kanka oraya geleceğim sana. Master Kule altı buraya mı geliyor acaba? Gel lan buraya. Gel Blue, Blue buraya gel Blue. Blue buraya yardım lan. Gençler. Gelecek değil mi o? Gelecek o. Buraya gelecek o. İbine oğlu ibine gel buraya. Bak geri döndü geliyor. Gel. Gelsene lan. Gelmiyor. Takım gibi takım ya. Takım gibi takım böyle. Takım böyle geldi de biz mi challenger olmadık arkadaşlar? Şunu alırsam aldım. Evet sıra sende. Kanka yandın ya. Yandın yandın. Sen öldün. O ne? Görmediniz arkadaşlar o Q'yu. Q'yu görmediniz. O öküz de geldi. Vallahi ADC kızdı. ADC'ye kudurttular. Gelmek istiyorum sana ama. Onu da kesti. ADC iyi durumda. Şuraya gelin. Bak şuradan çıksam ölmezsem iyi olacak. Öldük. Öldük, sorun yok. ADC onu da keserse gayet iyi bence ama. Ah be, az önce ultimiz geleydi ya. %99'a kalmıştı. Şu totemi keselim. Bizi gördük kavat.
Ejder ustalarının yolunu kesen cezasını çeker.
Aha geliyor. Bu niye geliyor? Buraya yardım.
Seni kahpe beni tuzağa düşürüyor.
Oo. Yürü git lan başımdan. Kavat. Defol. Seninle mi uğraşacağım bir de? Arkadaşlar ultimiz çok iyi aslında. Hem adamı kesmeye yarıyor hem de uzaklaştırmaya yarıyor. Öyle. Güzel güzel kestik kestik. Ne yapıyorsun kanka? Bir de mi gidiyoruz? Hadi gidelim. Oo, burada bir arkadaş var. Bize gel, bize gel. Ya Shen var ya, Shen hakikaten iyi oynuyor ha. Ultisini iyi kullanıyor çocuk. Aha. Kanka gelin, kanka gelin. Onu hızlandırdın bizi ama nereye gitti belli değil ki kavat. Aha Master geldi. Ulti de attı. Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Sana şöyle. Q'muz da var ya, uzaya gitti. Bizim eve falan geldi herhalde.
Yasuo'ya geliyorum. Yasuo görüşten çıktı.
Allah'ını seversen yaklaş yaklaş.
Kurbanımız geliyor.
Az bir kameraya doğru yaklaş. Ulan niye bu kadar buğulu gözüküyor?
Farkında değil ki.
Puh, suratını sikeyim senin.
Adoket. Öldü, tutuşturunu da attı. Hakaret, küfür, her türlü terbiyesizlik var Yasuo'da. Aha orada. Dur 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 dur. Geldim lan, geldim lan. Lan geldim lan. Aha yakaladım be işte. Kanka sana atayım bunu. Kaçmasın. Kaçacak yoksa. Sen kesersen daha iyi olur. Oh. Kili de verdik. Gayet iyi bence. Gayet iyi bence. Sıçramız gitti ama olsun. Canı sağ olsun. Shen iyi oynuyor çünkü. Ulti multi atıyor. Bayağı iş görüyor. AFK Shen'lerden değil arkadaşlar. Böyle adam gördünüz mü hemen yatırımınızı yapacaksınız. Şurada bir base atacaktım ama vazgeçtim. Aha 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 oha oha oha. Abi kesiyor ya işte, kesiyor ya. Ya böyle bir şey yok ya. Gördünüz mü Shen'i? Shen'i gördünüz değil mi arkadaşlar? Uyanık çocuk abi, uyanık çocuk. Hemen geliyor abi. O sıçra ona, onun gibi 10 tane sıçram olsa hepsini atarım. Çünkü adam hayat kurtarıyor. Bak bir ulti attı, işimizi rahatlattı bizi. Master'da o kadar geride gördüğünüz gibi hemen kesiyor vay. Böyle şerefsizlik olmaz ya. Böyle bozuk bir şey olamaz. Geldim. Geldim arkadaşlar. Kaçıyor. Yetiştim. O ne? İnek geldi. İnek. İneğe Q. İneğe Q. İnek hala inek diyor ya.
Beni görmedi inşallah.
Aha gel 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 gidiyor gel. Bak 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 burada kurban burada. Kurban burada.
Dur oğlum dur. Dur oğlum ya Rabbi ya Resulallah ya.
Kanka. Kanka. Kanka sana şimdi bir Hadouken yaparım da.
Abi bu ne boktur benim baş.
Al geber orada. Bir kıvranıyor. İlla öldür beni diyor ya. Nereye gitti lan? Oradan mı? Aha geldim. Geldim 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 geldim. Yakaladı Shen. Shen onu yakaladı.
Gene mi geldin? Puh, nenin evladı. Allah senin belanı versin lan.
Bir tane daha vurayım bari gebersin.
Puh.
Başı yarıldı. Geliyorum arkadaşlar, arkanızdayım. Hemen arkanızdayım. Rahat olun.
Sen gene mi buradasın lan?
Aha. O öldü. O ölmedi. Onu benden aldılar. Gidemezsin kardeş. Gel buraya kardeş. Gidemezsin kardeş. Geçmiş olsun. 2'de 2. Rakibin ormanına dönelim. Şöyle halledelim buraları ya. Oy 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 oy. Bayağı öne geçtim şu an. Aha. Önüne bak kardeş. Önüne bak. Gel gel gel. Al bunu ye. Depiyi ağzına vurdun mu geberirsin ha.
Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim.
Of ne tutturdum ne tutturdum gördün mü ne tutturdum.
Ananı sikeyim.
İnce atış.
İnce atış arkadaşlar. Yapma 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 yapma. Kaçırdın. Sen oğlum sen öldün lan. Sen öldün lan. Seni bitirdim lan. Buradan nereye gideceksin şimdi? O ne?
Valla komutan evladı pofetti.
Vallahi vurdum pofeti arkadaş. Yok oldu çocuk. Arkadaşlar oyun bitiyor gibi. Oyun bitti master. Oyun bitti kanka. Sen beni kesmeye ejdere geldin ama oyunu bir verdik ya. Ejderi aldı, oyun taşıyor şu anda. <laughs> Kazandık, bence de kazandık. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olup destek olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay. <laughs> 8 gözlü bu da.